Gunne işliyorduk tecvid kurallarımızda. İdgam gunnenin dört harfi vardı. Rasul, Rasulüm mine, Rasulüm mine. İdgam gunne harflerinden vav, ye, mim veya nun harfinden biri gelir ise Rasulüm min.
Rasulüm min. Rasulüm min.
Rasulüm min. Ba'di min ba'di min ve min ve minallahi Rasulun minallahi Rasulun mine Rasulun mine ve Şurada bir örneğimizi bulalım.
E, Vali Bey'in de öncülüğüyle şu an ilimize de hizmet vermekte. Karaağaç Mahallesi'ne ve Halfeli'nin Said Nursi Mahallesi'ne hizmet vermekteyiz. E, buradaki amacımız kadınlara eğitmek, kadınların sosyalleşmesini sağlamak, e, biraz daha hayatta aktif rol almalarını sağlamaya çalışıyoruz. Aynı zamanda hani Kur'an-ı Kerim kursları verdik bütün yıl boyunca, okuma yazma kursu verdik. Kadınlarımız çocuklarını bırakacakları bir yer olmadığı için kreş imkanı sunduk. Kreşimizde hocamız özel olarak çocuklarımızın eğitimiyle ilgilendi. Biz de aynı e, hocalarımızla, müftülüğe bağlı hocalarımızla e, ve halk eğitimin okuma yazma hocalarıyla kadınlarımıza okuma yazma öğrettik ve Kur'an-ı Kerim dersleri verdik. Şimdi yaz dönemine girdik. Yaz döneminde çocuklarımıza eğitim veriyoruz. Kadınlarımıza küçük bir ara tatil verdik. Bunun yanında biz şu an bütün çalışmalarımızı, hazırlıklarımızı tamamladıktan sonra aşçılık kursu açacağız. Burada kadınlarımız yemek yapmayı öğrenecek. Ev ekonomisine destek vermelerini sağlayacağız. Hani bu sayede aldıkları sertifikalarla iş imkanı bulabilecekler. Onun dışında el sanatları ile ilgili kurslar açacağız. Kilim kursu açmayı düşünüyoruz. Burada da yine kayıtlarımızı aldık, tamamladık. Gerekli malzemelerimizi tamamladıktan sonra, hazırlıklarımız bittikten sonra kursumuzu açacağız. Kadınlarımız orada da yaptıkları el işleriyle, kilimlerle, örgülerle ticaret yaparak para kazanacaklar. Ev ekonomilerine destek olacaklar. Aldıkları belgelerle kurs açabilecekler.
İdgam bile gunnenin iki harfi vardı. Lam ve ra. Tenvin veya nun sakinden sonra lam.
Hem çocuklarımız için hem bizim için çok güzel bir şey. Hem Kur'an'ımızı okuyoruz, hem çocuklarımızı getirip hani önceden bırakacak yerimiz olmadığı için hem çocuklarımızı kreşe bırakıyoruz. Gerçekten de bizim için çok güzel bir şey.
Allah herkesten razı olsun, hocalarımızdan razı olsun.
Bu Aile Destek Merkezi açıldığından beri çok sevindik. E, kurslara katıldık, Kur'an kursuna katıldık, ders aldık, okuma yazma kursuna katıldık. Bayağı öğrendik de hocalarımızdan çok memnunuz. E, daha ilerideki zamanda diğer kurslar açılırsa katılmak istiyoruz. E, devam etmesini istiyoruz.
Şeddeleri bildiğin sürece zorlanmazsın, hata da yapmazsın ama e, bunları okumakta mesela şeddelerle
Mi, ne, se, buradaki uzatmayı da yapıyoruz.
Min nesse min nesele ve me zulme.
Me, zulüme, Eşhedü, elle, ilahe ve eşhedü enne Allahu Ekber. La ilahe. Tamam. Şimdi e, İslam'ın şartı niye sorayım Muhammed? Neyi var ya?